Bir deneme daha. Demon başarı sağlayamayacak.
Bir tane daha.
Bunu da başarı sağlayabilir işte. Ama biraz yukarıda patlayacak.
Yok, o da yukarıda patladı. 3 bomba da duruldu derken.
Oo, Folki! Kullanıyor Fenerbahçe Fut Esports oldukça yakın mesafeye girmiş. Andorex de düşürülüyor olacak. Dışarıdan gelen bir mermi haberi var. Bava aşağı çekecek burada bir bir oyuncuları. Ne kadar iyi bombalar atılıyor Elvis. İki oyuncuyu birden yere yığacak. Çıkıyorsunuz. S2G de buraya doğru geldi. Cümbüş olur burada. Kairos ipe dizebilir.
Oo.
İlk rakibini düşürecek. Hızlı bir şekilde skor garantisini istiyor olsa da o ikinciyi de düşürmeye karar vermiş gibi arada. Yine de yeterli hasar verilemeyecek burada Körcerrah'ın bombasında.
Oo.
Şimdi rakibinin nereye geçtiğini gördü.
Oo.
İlkini düşürmeyi başardı. Hızlı bir şekilde skor garantisini de çekmek isteyecek. M16'sına geçti. Burst olarak kullanmak istiyor. Zwolf'tan çok soğukkanlı bir oyun. Rakibini çok güzel bir şekilde izledi ve burada Körcerrah da bitirmeyi başarınca hem Peace X-Ray'i görebilecek gibi gördüm ve evet açılışı burada yapıyor olacak. Peace çok ince bir atış gelecek.
Tam bir satranç var şu anda.
Evet, Beşiktaş'a da puan vermek istememiş olabilir oyuncu. Şimdi Peace'in açıldığını gördü ama Peace eliyle koymuş gibi Lux'ı buldu ve SMB önce Levels'ı düşürecek, sonra da Crawl ile bitirmeyi başaracak. Eflatun olabilirmiş gerçi ya.
Heraklitos, Pisagor üçgeni falan var.
Aynen.
Sokrates. Benim dedim gönül bağım var kendisiyle. Bir saniye. Evet.
Ben Eflatun aldım. Rejiden de Sokrates geldi. Benden Eflatun.
Analiz masası siz de söyleyin. Ben buradan bildirim yapacağım.
Tercihleri buradan yapıyoruz.
Açtım WhatsApp'ımı. Analiz masasından en sevdiği
Oo, Ezel yakalayabilirdi ama
başlamıştı. Hatta sadece güne değil, ikinci aşamanın geneline çok iyi başlamıştı. Bu harita onlara.
Beklenti dışı geldi. İki skorun da sahibi Surreal zaten.
Aynen.
Kafa kafaya büyük ihtimalle Good Guys'la gireceklerini düşünüyorlardı birbirlerine ama o da tabii ki de onlara çok ciddi bir avantaj verecek. Oo, bir de Beast skorunu garantiliyor Ripsevin bombayla hatta onu kaldıran Timber'ı da aşağı çek.
Timber'ı da aşağı çektiler.
Bir anda burada çok ciddi bir oyun var. Arkadan gelen bir mermi timi de mevcut.
Oo!
İkincisi de geldi.
<laughs>
Üçüncüsü gelse orada oyuncunun da düştüğünü görebiliriz. Herkes atılıyor. Herkes ileriye atılıyor.
X-ray.
Ego da boğuluyor. Yani çok zor oyunlar. Dark Seven skor garantisini de X-Ray'e yazıyor olacağız. 6. skoru Boran ayakta olmamasına rağmen 3 kişilik oyuncu kadrosu şu anda Erangel'i birbirine katmış durum. Kalse yine senin belirttiğin gibi.
Tam dediğimi yapıyor Kalse.
Evet, tam olarak öyle. Herkesin kontrolünü eline geçirmiş gibi.
Tam dediğimi yapıyor Kalse. X-ray suyu, kurşuna boğdu suyu.
Hey. Gerçekten öyle.
White'tan hiç fena olmayan bir bomba. Orada patladıklarını görebiliriz. Cheetah çok az sağlığa sahip ama Yusuf mermilerle bitiriliyor olacak ve White da geriye kalan mermileri atınca biz bir anda Dark Passage'ın elendiğini göreceğiz. Oo, Tron görülecek. O burada Ozarox'un üstüne doğru bir baskın var. Andorex yeri boylayacak. Körcerrah da mermiler geliyor. Onu da düşürmeyi başaracak burada. Sefir inanılmaz işlere imza attı.
Sefir.
Hızlı bir şekilde iki skor. Bir siper olarak yolun ortasına çekebilirsiniz ama patlatırlar. Kamikaze Snozi'yi yakalayacak. Related Snozi'nin garantisini çok hızlı bir şekilde çekiyor. Ego da düşürülecek burada Related tarafından ve artık burada New Worlds White koşusuyla beraber mermilerini atıyor. Ota da soldan çıkan oyuncuya bir şey yapamayacak ve New Worlds kaldırabilmek için onun olduğu bölgede bomba var. Ozarox Fenerbahçe'nin bombasından alacağını almış gibi gözüküyor. İki oyuncusuyla beraber yere yığılacak. Bir de Demon da Sefir'i görmeyi başaracak artık burada Ozarox için tehlike çanları çalmaya başlamış gibi. Solkay'a gelen mermiler de var. Sefir oyun alanı dışında skor olacak.
Kalse 5. skorunu da çekti.
Next Rüya'yı eleyen bombayı atıyor olacak. Onun bulunduğu bölgeye doğru da bir bomba geliyor Solkay'dan. Ve bu da başka bir kapıyı kırıyor olacak. İnanılmaz iyi bir performans.
Sencerez ben dedemi seçiyorum. Çok iyi felsefe yapardı diyor.
O da olur. O da olur. Ben de bak o da güzel cevapmış dedesi. Çünkü muntazam bir insan. Daha önce tahmin yarışmasında bizi defalarca ipten almışlığı var bu arada.
Göte diyor.
Güzelmiş.
Evet.
Oo, bomba çok iyi gelecek. Wild. Yere kapaklanmaktan kurtulamayacak.
HP Lord Cedric'i indirdi. Kalse Wild'ı indirdi.
Evet, yani Lox'un üstüne de şimdi tabii basmak isteyecekler bu haberle birlikte. Ve rahat bir şekilde burada Kalsi'nin skor garantisini aldığını görüyor olacağız. Tabii hem uzak mesafe hem de yakın mesafe oynanabiliyor olması. Buraya bir baskın geliyormuş.
Guys neler yapıyor Good Guys?
İnanılmaz. Bastılar ama Zwolf Raum yerdeler. Bu Beşiktaş takımına karşı yapılabilecek olaylardan biri değil ama Ragnum Karya'da burada oyuncuların düşürülmesinde pay sahibiymiş gibi gözüküyor. Raum skorunun garantisi gelse de Lox Enjoy'u aşağı çekecek. Beşiktaş için sıkıntılı anlar başlamış gibi gözüküyor bu bölgede. Son HP. Uuu, bir bombayla burada. İki oyuncunun da garantisi çekilecek. Şimdi Ripsevin buraya doğru geldi. Son HP aşağı çekmeyi başaracak ama gelen bombayla beraber o da buradan alacağını alacak ve Good Guys 12.
Of of. Yalnız Good Guys tabii ki bir planları vardı muhtemelen ama neden hiç de fena gitmiyorlarken bir anda Beşiktaş'a basmayı düşündüler?
olarak elenecek. Şöyle gidecek başka hiçbir yerleri neredeyse yoktu. Her yer çok açık kalıyordu. Beşiktaş dışarıdan doğu tarafından oynayabilecek takımların alabileceği tek bölgeyi almıştı.
Orayı almamız lazım diyor.
Evet, orayı ya alacaklardı ya da işte bir şey.
18 puan hiç fena bir iş değil.
Çıkıştaki Fut Esports burada da ilk 3 yaptı bir şekilde.
Yaptı. 6 skorları da var. Sollu Sürel'in bombasının hedefinde. Beats adrese teslim bir bomba atıyor olacak ve mermileri de Lovazini bitirince artık burada iki takımın baş başa kaldığını göreceğiz ama Sürel'in çok ciddi bir avantajı var. Keş tek başına 4'e 1 durumda. Takım arkadaşı Soldus'un yanına doğru kaçmak istiyor olsa da burada Surreal ekibinin hiçbir şekilde durmaya niyeti yokmuş gibi Arkon şimdi bombasıyla burada iki oyuncuyu da çekmeye çalışacak. Keçe de Soldus'a da bir miktar hasar verilmiş olması da yeterli değil. Şimdi bir bomba yeterli olacak ve Surreal